Değerli basın emekçileri, değerli Zonguldaklılar, bugün saat sabah Ankara'dan gelen Genel Başkan Yardımcısı, Merkez Yönetim Kurulu'ndaki arkadaşlarımla birlikte Zonguldak İl Gençlik Kolları Başkanımız Ahmet Ateş kardeşimin ve ekibinin hazırlamış olduğu programa hem eşlik etmek hem de Zonguldak'ta son dönemlerde çalışma hayatında artan iş kazalarını ve maden ocaklarını incelemek üzere Zonguldak'a geldik. Sabah saat 9.30'da Zonguldak'ta İl Gençlik Kolları Başkanımız ve ekibiyle birlikte maden ocaklarını ziyarete başladık ve yerin bazı yine aramızda bulunan basın mensubu arkadaşlarımızla birlikte yerin 500 metre altına inerek 500 metre altında maden ocaklarında emeğini kazanan, emeğini kömürden çıkaran emeğin başkenti Zonguldak'ta onları birebir yerinde ve tüm o işlemlerin anını ve katmanlarını inceleme fırsatı bulduk. AKP'nin 10 yıllık iktidarı döneminde emekçilerin görünmemezlikten gelmesini anlatmak ve ifade etmek için önce onların duygularına ortak olduk. Daha sonra gelip il başkanlığımızda basın açıklamasını yapmayı daha uygun bulduk. AKP'nin TBMM'ye sunduğu yasa tasarısı işçi sağlığı ve iş güvenliği ile çalışma ortamını iyileştirecek değişiklikler getirmemekte, iş sağlığı ve güvenliği daha fazla piyasa koşullarını ve terk etmektedir. Resmi gazetede yayınlanan istatistiklere göre madencilik ve taş ocakları 3 numaralı iş kolunda gösterilmektedir. Sosyal güvenlik kapsamında ne yazık ki çalışan işçi sayısı 190 bin olduğu görünmekteyken madencilik ve taş ocaklarında iş kolunda çalıştığı bildirilen işçilerin %20'si ancak sendikalıdır. Neredeyse %80'i maden ocaklarında çalışan işçilerin sendikalı değil ve sendikal haktan yoksun ve güvencesizdir. Zonguldak'ta emeğin başkentindeki duruma. TTK bünyesinde taş kömürü üretimi arttıracağız. Biz bunları söylerken AKP ne yapmaktadır? AKP 2003'te 20. sırada olan Zonguldak'ı bugün illerin gelişmişlik sıralamasında 29. sıraya çekmiştir. Bölgede bugün maden ocaklarında yaptığımız inceleme sonucunda da çok genç bir kuşağın 25 ile 35 yaş arasında genç bir kuşağın maden ocaklarında emeğini kazanmaya çalıştığını gördük değerli basın emekçileri. Ve bu şu demektedir. Türkiye'nin genç bir kuşağı iş hayatında ve önündeki emeğini kazanırken çalışma yaşamında sosyal güvencesinden yoksun, İş hayatındaki korunmalarından, iş güvenliğinden yoksun ve ötekileştirilmiş ve ilgilenilmeyen bir pozisyondadır. Bu Zonguldak'ta ise tavan yapmış durumdadır. Bölgede her 5 gençten biri işsizdir. İlde 20 binin üzerinde işsiz insan vardır. Değerli basın emekçileri, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz Zonguldak'ta şunu söylemekteyiz. Son geçirdiğimiz genel seçimlerde de genel seçim vaatlerinde bunu vaatlerimize eklemişiz. TTK bünyesinde taş kömürü üretimini arttıracağımız ve Zonguldak'ın göz bebeği olan TTK'yı eski onuruna ve itibarına ulaştıracağımızı söyledik ve bugün de bunun iddiasını devam ettirmekteyiz. En az 5000 kişi istihdam ederek işçi sayılarını yeniden 2002'den önce seviyeye çıkartacağız. TTK'da ücret dengesizliğini ortadan kaldıracağız. Değerli basın emekçileri, bugün maden ocağında 500 metre yerin altına inerek ikinci katmandaki bölgedeki bütün çalışma ortamlarını denetledik. Ve maden ocağında çalışan arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın birçoğunun genç olduğunu gördük. Biz bunu Ankara'dan gördüğümüz için Ankara'dan bu tespiti gerçekleştirdik. Zonguldak İl Gençlik Kolları Başkanlığımızla birlikte Zonguldak'ta Ankara'da yaptığımız bu tespiti saha ziyaretinde bir kez daha resmiyete kavuşturmuş bulunduk. Bugün Türkiye'de AKP'nin gençlik politikasını üretmediği, gençlerini ötekileştirdiği, maden ocaklarındaki iş güvenliğini sağlamayarak gençlerini, Zonguldak'taki genç arkadaşları oraya kanalize etmek zorunda bıraktığı bir iktidarın gençlik politikasından bahsediyoruz. Avrupa'da 155 ülkenin gençlik politikası varken ne yazık ki hala Türkiye'de AKP iktidarı döneminde en ufak bir gençlik politikası oluşturamamıştır. En ufak bir genç arkadaşa ümit verememiştir. İstihdamını yaratacağına dair bir umut verememiştir. Ve biz Zonguldak'ta maden ocağında madencilerle, emekçilerle yaptığımız tespitler sonucunda onların da bize aktardıkları ve İl Gençlik Kolları Başkanlığımızın da yaptığı çalışmalar sonucunda Zonguldak'ta bu 10 yıllık iktidar döneminde kaçak maden ocaklarının sayısı çok yüksek rakamlara ulaşmıştır. Ve bu iktidar döneminde olmuştur. Ve %400 oranda yükselen bu kaçak maden ocaklarında yine çalışan arkadaşlarımız Zonguldaklı genç kardeşlerimizdir. Genç arkadaşlarımızdır. Ve maden ocaklarında, kaçak maden ocaklarında emeğini kazanmaya çalışan genç arkadaşlarımız orada alın terini dökerken yakalandığında hırsızlık damgası yemekte ve hırsızlık suçundan yargılanmaktadır. İşte bu en basit örneğidir.